Arkadaşlar şimdi Squid Game'e giriyoruz. Şimdi açılıyor. Girdim şimdi. Squid Game'de bazı girenler Squid Game oynayamıyor. Normalde bazılarında iyi oynuyorlar ama yine ben onları geçiyorum. Ama bir de Mingle'a giriyoruz. Kör gibi 3 yazıyor orada. 4 giriyorlar. Bir de sonra ben kendimi feda ediyorum. Ben çıkıyorum yani. Onlar kalıyor orada. Duruyorlar rahat rahat. Ben çıkıyorum. Sonra ben vuruluyorum. Onlar şey oluyor yani. Bir de bu wishlist yazan şey var ya. İşte o wishlist yazan şey işte kandırmak için insanları şey oluyor. Hani bir şey kalp atıyorsunuz. Sonra wishlist'ine size eklenmiş oluyor ya. İşte buna geliyorsunuz. Bir tane şey veriyorsunuz işte. Neydi adı? Ticket veriyorsunuz işte. Ticket'da verdikten sonra şey oluyor. İşte yanlış veriyorlar. Yanlış diyorum. Şeyi 20 cash veriyorlar. Bir kere 20 cash çok ucuz ve o aynı zamanda oyunda yani. Şeyde falan değil. Coin zem falan değil. Öyle olsa çok iyi olurdu. Ama şey yani benim bir kere wishlistimde şey 20 cash falan yok yani. Sadece iki tane şey var. O da makyaj ve şey işte tırnak. Ve kaç tane zeminiz var yazın yorumlara. Eğer yazmak istiyorsanız yani. Bak bir de şu an gardiyanlara çok gıcık oluyorum. Ezip geçiyorlar ya, çocuğu ezmeyin mi? Şimdi şurada bir yerde anahtar olması gerekiyor. Bu arada ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Yani iyi oynadığım oyunlardan biri diyebilirim. Şimdi şunu mavi anahtarı bir götüreyim şuraya. Bu arada arkadaşlar sesi kıstım çünkü çok arkadan ses geldiği için şeyden oyunun müziğinde çok ses geldiği için şey oluyordu. Benim sesim duyulmuyordu. Arkadaşlar bunu yetiştiremeyeceğim galiba. Bir de şu sarıyı da aldım. Ama yetiştiremeyeceğim değil mi arkadaşlar ya? Normalde yetişiyorum ama bu sefer öyle olmadı işte.
De galiba şeyi çok ayarlayamadım. Görüşü. Şey duruyor, yatay duruyor ama düz gözüküyor işte. Sizin tarafınızdan galiba, çok emin değilim ama muhtemelen öyle. Üzgünüm arkadaşlar ama böyle oldu. Bir dahakine daha şey çekmeye çalışacağım. Ama nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Böyle oldu bu sefer. Bazen kamera öyle garip şeyler yapıyor ama bir şey olmaz. En azından izleyin yani. İzleyin derken izleyebilin yani. Hiç izleyememekten daha iyidir eğer izlemek istiyorsanız. Burada da birinci oldum. Bir de ben buraya geldiğimde şöyle mistik bir dans yapıyorum. Şu dans, evet şu, evet bu. Mistik bir dans işte böyle. Şimdi canım yapmak istemedi. Bu yüzden yapmayacağım. Şimdi 7, 6, 5, 4, 3, 2. Neyse. Şimdi sıradaki oyun ne acaba? Şimdi Survive dedi. Yani ben Survive olmuşum. Yani elenmemişim. Eliminated yani. Şimdi para aldım. Şimdi wishlist'ten size örnek olarak göstereceğim. Bakın şuraya giriyorsunuz. Ticket'ınızı aldınız. Şimdi ticket var ya şurada. Geliyorsunuz buraya. Şuna basıyorsunuz. Bir de şöyle geliyor. 20 cash. Bir de 20 cash çok ucuz yani. Bari birazcık daha fazla olsaydı. Bir de ben de eskiden de mal gibi çıkacak diye bekliyordum. 2 saat her seferinde 10 tane oldu. Hala deniyorum yani. Bu yüzden ben şu an ne yapıyorum dedim. Birkaç gün sonra aklım başıma geldi sonunda. Çok zaman gitmesin diye, video çok uzun olmasın diye 3 set yapacağım. Şimdi bir set oldu. 2 set daha oynayacağım. Yoksa çok uzun olur. Şimdi sıradaki oyun Jump Rope galiba. Yok. Kırmızı ışık, yeşil ışıkmış. Bunda da iyi sayılırım ben.
Arkadaşlar arkadan o sesin gelmesini isterdim gerçekten ama öyle sesim duyulmuyor dedim size. Maalesef. Şimdi go. Şimdi ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle çıktım. Ay, bir bana yetişti. Şimdi tekrardan ilerliyorum arkadaşlar. İlerliyorum. Geçtim. Şu an galiba ben birinciyim. Çok yanındakini görmedim. Geçtim geçmedim diye. Ama galiba ilk ben geldim ama bilmiyorum. Şimdi süre videomu etkilemesin diye şunu durduracağım. Şöyle yanda gördüğünüz gibi durdurdum. Ama tabii ben durdurana kadar zaten süre bitti. Şimdi jump rope'da da iyiyim. Sadece burada çok hak yeniliyor. Bir de küçük errorlar veriyor bazen. Mesela hak yeniliyor derken şöyle oluyor. Bir tane adam geliyor önden camı kırıyor, sonra kız da düşüyor. Yani arkadaki kız mıdır erkek midir artık bilmiyorum. Normalde iyi oynarım. Her seferinde şey yaparım ama bu sefer öyle olmadı. Ben normalde 5 tane falan arka arkaya yapıyorum yani. İyi oynadığımda. Sadece şimdi düştüm. <laughs> Bu arada sıkıldığımdan öyle şey yapmıyorum. <laughs> Nefes almıyorum. Ben çok konuştuğum için videoda konuşmaktan bayağı yoruldum. O yüzden şey yapıyorum. Yoksa video çekmek gayet eğlenceli yani. Biraz nefes alayım. Zaten hiç kimse yapamadı. Herkes sıfır. Ben şu an üçüncüyüm. Ve Mia YT'yi neden göstermiyor bilmiyorum ama yıldız olarak gösteriyor sadece. Survivor çıktı zaten, ben elenmemişim. Zaten ben hiç elenmiyorum neredeyse. Burada amacım ticket kazanmak değil, böyle süre şey olmasın diye eğlencesine öyle oynuyorum.
Burada en büyük takipçimiz babaanneme selam söylüyorum. O bizim en büyük takipçimiz. Zaten neredeyse ilk abone olanlardan biri oydu bize. Sonra da hiç bizi aboneliğimizi bırakmaz ve şey yapmaz. Hepsine like atır ve hepsine güzel yorum bırakır. Bu yüzden en büyük takipçimiz benim babaannem. Şimdi süre şey olmasın diye durdurdum ve geri geldim. Cam köprü oyununa giriyoruz. Şimdi burada aslında amaç arkadaşlar, çok kişi burada aslında biri gelsin şey yapsın diye bekliyor. Ben elenmeyeyim diye bekliyor işte. Ama aslında amaç şöyle, öyle olunca daha çok süre kaybediyorsunuz arkadaşlar. Zaten hızlı olduğu için ve elenmediğiniz için de hızlıca hareket ettiğinizde kendinize güvenip zıpladığınızda da zaten oluyor. Ben zaten öyle çok kez kazandım yani bu oyunu. Tek amaç o zaten oyundaki. Yani amaç derken teknik o. Orada ben çok korktuğum için şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben direkt üstünden atlayıp zıplıyorum. Zaten orası şeymiş, yanlışmış. Şimdi zaten ben birinci olmuşum. Mingle'a giriyorum. Bak bu oyuna çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Aslında bu oyunu gayet seviyorum. Gayet güzel bir oyun ama adamlar işte çok garip. Mingle'da bize 3 diye şey yapıyorlar. Adamlar da kör gibi 4 diye geliyor. Bir de 1 diyor. Daha kapıyı kapatmadan hemen giriyorlar. Bir de bunlar da 3 diye şey yapıyor. 3 bulamıyoruz, sonra öldürüyorlar bizi. 3 diye deliriyorlar adamlar. Ya niye kapatıyorsun kapıyı? Adamlar giremiyor işte sonra. Bir de adamlar da 2 kişi oluruz, kapatıyorlar kapıyı.
Players. Bir tek bunlar zaten iki players yapabiliyor. Onun dışında yapamıyorlar. Tamam. Şimdi oldu. Arkamdaki Max dansı. Neyse. Şimdi one players. Bunu da yapamayan artık NPC'dir yani. Emolar. Bence bunu da yapamayan vardır. Bazıları da yani kapıyı kendilerinin açtığını düşünüyor. Açık kapıya girmiyorlar. Geçmeye çalışıyorlar kapının içinden. Şu an ben nasıl dördüncüyüm anlamadım ama neyse. Yani bazı kızlar sayesinde tabii yapamadığım oldu aslında. Ama Survivor sonucu elenmedim yani. Ben zaten çoğunlukla elenmiyorum. Zaten bunu galiba demiştim. Şimdi üçüncü sette şey yapıyoruz. Ya da bitireyim arkadaşlar. Zaten üçüncü set bu. Arkadaşlar tekrar bekliyorum sizi. Böyle bu tür videolar çektiğimde bir dahakine Lily ile birlikte de çekmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir daha böyle videolar çektiğimde tekrar izlemeyi unutmayın lütfen. Bye bye.